Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sipariş üzeri yaptığım on beş tane yazmanın modellerini size göstermek için videoyu çektim. Modellerimiz bu şekilde çıtı pıtı. İlk modelimiz bu. Zümrüt yeşili oluyor. Bu da saks mavisi. Çıtı pıtı kolay basit çeyizlik iğne oyası modelleri. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Üçüncü modelimiz bu şekilde siyah yazmaya yaptım. Model bu şekilde. Dördüncü yazmamız bordo renk. Bu şekilde. Beşinci yazmamız da kiremit rengi. Çok güzel iğne oyası modelleri, tam çeyizlik. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Bir sonraki modelimiz bu şekilde. Birbirinden güzel tam on beş tane iğne oyası yazma modeli. Bu şekilde diğer modelimiz. Hepsi el emeği, göz nuru arkadaşlar. Böyle bir modelimiz. Sıradaki modelimiz bu şekilde. Çok şık modeller arkadaşlar. Bu şekilde diğer model. Sıradaki modelimiz bu.
Bir sonraki model bu. Ve son yazmamızın modeli de bu şekilde. Videomu izleyen herkese teşekkür ediyorum. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.